Komiserim.
Dönün. İndirin ellerinizi. Siz evli misiniz? Ya cevap verseniz, evli misiniz siz? Ya size soruyorum, evli misiniz siz? Bak bu elimdeki evlilik cüzdanında ikinizin resmi var. Amine ve Ahmet Taşer adına düzenlenmiş. Siz evli misiniz? Bu adam senin kocan mı?
Kocam.
Ya ne var bunu söylemekte bu kadar zorlanacak? Kadın doğru mu söylüyor? Senin karın mı?
Evet karım.
Berin! Berin! Su falan getirin oradan çocuklar.
Berin!
Yüzünü falan yıkayın şunun.
Berin! Berin! Berin!
Bu evde kaçak maçak yok. Yanlış ihbar. Sonra da toparlanın gidelim.
Berin! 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 Berin iyi misin? İyi misin?
Polisler.
Polisler şimdi gittiler.
Siz uzak durun benden!
Berin!
Uzak dur benden!
Durumu bildiğin gibi değil.
Dokunma bana!
Berin! Berin! Dur gitme, bildiğin gibi değil, zannettiğin gibi değil. Berin ne olur dinle beni, Berin dinle. Berin ne olur dinle Berin. Berin! Berin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.